Esselamu Aleyküm kurbanlar. Allahu Teala'nın selamı, rahmeti, feyzi, bereketi hepinizin üzerine olsun. Sizleri selamın en güzeli olan Allah'ın selamı ile selamlıyorum. Bugün inşallah sizlere Gavs-ı Sani Hazretlerinin mübarek babası SEYYİD ABDULHAKİM EL HUSEYNİ Hazretlerinin Gavs-ı Kasrevi nispesiyle meşhur SEYYİD ABDULHAKİM EL HUSEYNİ Hazretlerinin kendi şeyhine duyduğu sevgiyi, muhabbeti, mütabakatı İnşallah bir nebze olsun onların arasında geçen bir kıssayı inşallah sizlere nakledeceğiz. Gavs-ı Kasrevi Hazretlerinin sofilerinden bir tanesi Hazna'ya gidiyor. Ziyaret ediyor. Oradan döndüğünde ona 3 tane ekmek veriyorlar. Yani Şah-ı Hazne'nin ekmeğinden 3 tane ekmek veriyorlar. Diyorlar ki Sofi, bunun bir tanesini kendin ye. Bir tanesini Sofilere ikram et. Diğer olan bir tanesini de Gavs'a ver. Yani SEYYİD ABDULHAKİM EL HUSEYNİ Hazretlerine ver. Neyse Sofi geliyor. O zamanlar tabii Gavs-ı Kasrevi Hazretleri yazın Batman'ın Kadir köyünde, Kozluk tarafında Kadir köyünde ikamet ediyormuş. Kışın da Kasriklilerin gönlü kırılmasın diye Kasre'ye gidiyormuş. Çünkü mübarek ilk önce biliyorsunuz Bilvanis'ten başladı. Bu ilme, bu yolculuğa fitneler çıka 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 en son Kasrik'e, Kasrik'ten Batman Kadir'e gitti. Oradaki yine nasipsiz insanlar, bu mübarekleri çekemeyen insanların yüzünden <clears throat> düşmanlık olmasın diye en son Menzil köyüne ikamet etti, mukim oldu. Sofi de o zaman Gavs-ı Kasrevi Hazretleri Batman Kadir köyünde çadırın içinde mübarek oturuyormuş. Sofi gelmiş çadırın içine girmiş. Gavs Hazretleri yanında Sofiler de var. Hemen ayağa kalkmış. Subhanallah. Ondan sonra Sofi nasılsın? Yolculuğun nasıl geçti? Hoş beş halini hatırını sorduktan sonra otur demiş. Sofi bize müsaade et. Biz yaşlıyız. Ayakta fazla duramıyoruz. Oturalım demiş. Demiş sultanım ben kimim ki size ben müsaade edeceğim? Tabii ki de oturun demiş. Hayır demiş, olmaz. Sen Şeyh Hazne'nin dergahından gelmişsin. Benim şeyhimin tekkesinden gelmişsin. Sen bize müsaade edeceksin. Biz oturacağız. Demiş sultanım ne demek oturun ne demek yani. Neyse Sofi'nin hatırına geliyor. Şah-ı Hazne'nin evlatlarının vermiş olduğu ekmek aklına geliyor. Yeleğinin cebine katmış ekmeği yeleğin cebinden çıkarıyor ve Gavs'a uzatıyor. Gavs Kasrevi Hazretlerine uzatıyor. Mübarek ekmeği görünce ayağa kalkıyor. Herkes ayağa kalkıyor. Ekmeği alıyor, öpüyor, başına katıyor. 3 kere öpüyor, başına katıyor. Kokluyor, gözlerine sürüyor ve ağlıyor orada mübarek. Diyor ki bu ekmek Şah-ı Hazne kokuyor. Ve mübarek SEYYİD ABDULHAKİM EL HUSEYNİ Hazretleri vefatına kadar o ekmekten Her yemeğin önüne dermiş ki Ya Rabbi bu Şahi Hazne'nin ekmeğidir. Olur ki de bizim malımızda, bizim yemeğimizde bir zulümat vardır. Şahi Hazne'nin hatırına bu zulümatı kaldır Ya Rabbi deyip o ekmeği böyle ufalarmış sofiler. Yani yemekteki zulümat kalsın diye niyet edermiş. Mürşidinin ekmeği olduğu için. Gavs-ı Kasrevi Hazretleri Şahi Hazne çizgili fistan giyiyor diye hep çizgili fistanlar giyermiş. Şahi Hazne'nin traktörü kırmızı renk diye ilk çiftçilik yaparken aldığı renkin modeli ve traktörün modeli ve rengi aynı kırmızı renk alırmış. Şahi Hazne ne yaptıysa elinden geldiğince ömrünün hayatının sonuna kadar hep ona mutabakat etmiş. Hatta Gavs-ı Kasrevi Hazretleri ahir ömrünün sonunda rahatsızlandığında Ankara'ya onu kaldırdıklarında ona kanser teşhis koymuşlar. Ona kolon kanseri teşhisi koymuşlar kurbanım. Ve o da elhamdülillah Şahi Hazne'de kolon kanseri olmuştu, ona mutabakat oldu demiş. İşte görüyorsunuz kurbanlarım. Sevgi, aşk, muhabbet böyle bir şeydir. İmam Rabbani Hazretleri Kuddise Sirruhu buyuruyor. Seven sevdiğine benzer. Sevmek bunu gerektirir. Bu sevenin elinde değildir diyor. Subhanallah. Yani Gavs-ı Kasrevi Hazretleri Mürşidi Şahi Hazne Şeyh Ahmedül Haznevi Hazretlerine daimen ömrünün sonuna kadar daimen ona mutabakat etmiştir. O ne yaptıysa aynı şekilde yapmaya çalışmıştır ve daimen mürşidine olan sevgisinden ondan bahsetmiştir. Evet, bu yolda herkes alim olmayabilir, ilmi olmayabilir ama bu yol başı da, sonu da, ortası da mutabakattır, büyüklere uymaktır, edeptir, muhabbettir. İlmin olmayabilir ama onları çok seversek, onlara çok muhabbet beslersek Rabbim onların hatırına bize verir. Evet kurbanlarım. Acizane bugün Allah'ın iki büyük evliyası Şeyh Ahmedül Haznevi ve Gavs-ı Kasrevi Hazretleri'nin arasında geçen muhabbeti sizlere bir nebze de olsun anlatmaya çalıştık. Allah hepinizden razı olsun. Rabbim bizi bu kapılara ve diğer hak kapılarına karşı ömrümüzün sonuna kadar münkir, münafık, mürted, kafir eylemesin. Hak üzere yaşatıp, hak üzere bu din üzerinde canım emaneti alıp ve hak üzere haşreylesin. Rabbim hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olun. Esselamu aleyküm. Ruhu şerifina Muhammedin el Mustafa kullum min alihi ve evladihi ve ezvacihi ve etbaihi ve zürriyeti muhaciri ve ensarih ve ila ruhi Şeyh Ahmedül Haznevi ve ila ruhi SEYYİD ABDULHAKİM EL HUSEYNİ. El Fatiha.